Sayın Başkan, değerli vekiller, değerli konuklar, bütçe görüşmelerinin ilerleyen bu günlerinde bizler için tartışmasız çok önemli olan bağımsız denetçilerin, yani kamu yönetimi üzerinde en azından yapmakta oldukları...
Arkadaşlar görüşmeler başladı. Lütfen. Ürün Bey özür dileriz. Buyurunuz.
Estağfurullah, lütfen.
Konuşacak olanlar dışarıda konuşsun ya. Buyurunuz Ürün Bey.
Kamunun, kamu idaresinin yapmakta olduğu faaliyetlerin iyi idare, iyi yönetim ve toplumsal beklenti ile ilgili doğru yola girmesi, hukuka bağlılık, hukukun gösterdiği uygunluk çerçevesinde kararlar üretmesi ve doğru ve uygun zamanda kararlar üretmesi için bizler için bağımsız denetçiler tartışmasız çok önemli. Her ne kadar bugünkü hükümet kamu yönetiminden elini çekme ısrarında olsa da ve kamunun bir şekilde ortaya koyduğu faaliyetleri, kamu hizmetlerini özel tekele devretme girişiminde ve heyecanında olsa da ki yapıyor, yaptı. Biz yine iyi idare edilme noktasında bağımsız denetçilerin tartışmasız görevlerini burada tekrarlayıp daha iyi bir gelişme olmasıyla ilgili önerilerimizi de sunacağız. Şimdi Ombudsman tabii ki birçok denetim yöntemi var idare üzerinde. Çok akademik bir girişe gerek yok. Bunu biliyoruz. Ve Ombudsman dünyada gelişen, elbette çağdaş demokrasilerde daha fazla anlam bulan, idare bakımından daha fazla anlam bulan, ancak bizim gibi böyle henüz yarım kenar köşe demokrasilerde bana göre biraz sonra söylemeye çalışacağım, biraz daha yetkilerle donatılması gereken bir yerde duruyor.
Sunat Bey bekliyoruz.
Yani bu başlık tabii çok ilgi çekmez kamunun, kamu yöneticilerinin ilgisini çekmez denetim, biliyorum.
Evet. Devam edemiyor.
Denetlenmekten uzak bir heyecan içindedirler ama gerçekten işi olan...
Evet. Erhan Bey. Yani Ürün Bey devam edemiyor.
Çok uzatmayacağım zaten. Yani
Evet, buyurun Ürün Bey. Genel kurula hitap edin.
Ve bu alanda bağımsızlığını, tarafsızlığını ve özerk yapısını desteklemek zorunda olduğumuz, beslemek zorunda olduğumuz ve bu konularda hiçbir şekilde zayıf hissetmemesi gereken kurumlardan biri olarak Ombudsman bugün hala daha kurumsal yapısının değişmesi, gelişmesi, denetçilerinin sayısının artabilmesi, hukukçularının sayısının artabilmesi, fiziki koşullarının güçlendirilebilmesiyle alakalı geçen yılki konuşmalarda yaptığımız taleplerin cevaplarına bakmak durumunda kaldım. Yine Bakanlar Kurulu koltuklarında oturanlar bize geçen yılın Aralık ayında dedi ki bir hafta sonra bu yasa komitenizdedir. Şimdi bu bir hafta 52 hafta oldu. Hala daha komiteye gelen bir yasa, bir kurumsallaşma, bir ileri adım en azından çalışanların güçlendirilmesiyle, sayılarının artmasıyla alakalı bir yasa çalışması bize gelmedi. Bu yüzden gerçekten burada söylenenin özellikle bağımsız denetçiler tarafından doğru kabul edilmesi, en azından sözünüzün burada onlar tarafından uygun görülmesini lütfen sağlayın. Bunun zamanı çoktan geçiyor. Çünkü bu ülkede dediğimiz gibi iyi bir yönetim yok. Bu iyi yönetim, iyi olmayan yönetimin doğru denetlenmesiyle alakalı zafiyet içinde olduğumuzu da biliyorum. Yani bunun geliştirilmesi size zarar verecek, sizi yıpratacağının düşüncesi içinde olduğunuz için de bir besleme yapmadığınızı, bir katkı koymadığınızı çok rahatlıkla öngörebiliyorum. Ama bundan vazgeçin. Çünkü bu bağımsız kurumlar bizler için çok önemlidir. Hele de bu yıl bu kadar yolsuzluk, bu yıl bu kadar raporlama, bu yıl bu kadar kötü tecrübe yaşadığımız bir zamanda bunun hiç geciktirilmeden yapılması çok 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 önemli. Şimdi elbette ombudsman yaptırım yerine etkinlik ilkesi çerçevesinde işlerini yürütür. Yani bir başvuru alınır ki bizde hala daha manuel bir başvuru alır bildiğim kadarıyla. Dijitalleşmeyen maalesef yapı nedeniyle Karpaz'da bir dert varsa çıkacak gelecek Lefkoşa'ya ve burada imzalayacak, doğru mudur söylediğim? Ve burada imzalayacak bu belgeyi ve peşine düşecek olup bitenin. Dolayısıyla bunun gerçekten dijital ortamda da bir faaliyet alanı olabilmesi, daha hızlı belge arşivleme ve denetimin başlayabilmesi için ciddi çalışmaların, ki çok zor değil, yapılması bir başlangıç olmalı. Yaptırım yerine etkinlik dediğim şey elbette yasasında ve dünyanın birçok yerinde bakabildiğim kadarıyla ombudsmana bir Yaptırım yetkisi bahşetmiyor yasalar ya da ilkeler. Ama bunlar hep çağdaş demokrasilerde tartışılıyor. Şimdi biz çağdaş demokrasinin kıyısında olduğumuzu söylediğim bir anda bulabildiğim örneğin Türk Devletleri Teşkilatı'na üye devletlerin birinde, sizler de ombudsman olarak oralara gidiyorsunuz, en azından bu çalışmayı gözden geçirmekte fayda var. Tabii çok çeşitli ombudsman kurumları ve kurguları var. Yerel yönetimlerle işbirliği yapan, daha lokal, daha spesifik konularda karar ya da rapor yazan ombudsmanlar var. Parlamentonun var, mali ombudsmanlar var. Bunun gibi dünyada çeşitlendiriliyor. Ama şeye baktığımızda, yani şunu tartışma peşindeyim. Siz ombudsmanın raporu karşısında herhangi bir utanç duymuyorsanız, ki duymalısınız, bunun tekrarlanma hali durumunda ne olacağının peşine düşmek gibi bir derdim doğdu. Çünkü özellikle ombudsman raporlarına baktığımızda ve idare mahkemesinin de yükünü bir şekilde düşündüğümüzde idarenin 30 gün içerisinde cevap vermediği dilekçeler çoğunluğu aslında tutuyor ve çok basit bir şey. Yani siz bir dilekçeyi verdiğinizde idareye 30 gün içerisinde talebinize olumlu, olumsuz ya da en azından çalışıldığı üstünden bir bilgi almanız gerekiyor. Bununla alakalı yani idare mahkemesine gitmek yerine elbette ombudsmana başvurmayı tercih etmeli ki hem zaman hem mahkeme yükü hem de mali anlamdaki yükten kurtulabilmek adına. Ancak bunlar tekrarlanıyor, tekrarlanıyor ve büyük bir birikim yaratıyor. Örneğin Rekabet Kurulu kararlarında da bakıyorum. Rekabet Kurulu kararlarında sürekli gerekçesiz bir iptal ya da gerekçesiz bir işlem yaptığı için Rekabet Kurulu sürekli MEK'in kararlarını iptal ediyor. Aynı şey gönderiyor, aynı şey geliyor. Şimdi biz bu kadar zengin bir devlet değiliz. Bu kadar zamana yayamayız her şeyi. Sürekli hızlı toparlamamız gereken bir andayız. Ve gerçekten vatandaş işlerinin yürümediği, işlerinin yanlış uygulandığı alanlarda çare üretiyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nda İş Ombudsmanı diye bir ombudsmanlık kurumu varmış. Ve bu kuruma özellikle ticari bir nevi tabii arabuluculuk. Bunu Sayın Ombudsman'la komite çalışmalarında söyledi. Yani bizim etkin, çünkü etkinlik ilkesinde bir tartışmamız yok. Daha etkin olmamızın önemli bir alanı hem idare hem de başvuranla alakalı bir yol aramaya, oraya bir çare bulmaya dönük girişimlerimiz olduğunu söylüyor. Elbette burada önemli bir faaliyet alanı.
Ama iş ombudsmanı örneğin Taşkent'te idarenin belli alanlarda, tabii ki bunlar yasayla düzenlenen şeyler. Yasa çerçevesini çiziyor. Hangi meselede hangi idari cezanın verilebileceği yönünde çok somut. Çünkü anayasal çerçeve bize bunu şart koşuyor. Bizde de bu yapılabilir diye düşünüyorum. Ve iş ombudsmanı idarenin bu kadar ileri gidebileceği, yasada yazılan belli ilkelerin bertaraf edilmesi, uygun davranılmaması halinde idari bir yaptırım oraya kurgulayabileceği yönünde bir yasa geçirmiş. O anlamda da gerçek ve tüzel kişilerin başvurularına ilişkin mevzuat ihlali halinde burada bir para cezası şeklinde uygulanan bir idari uygulama var. Elbette bu para ya da idari ceza uygulanır. Bundan mutsuz olan idareci de mahkeme yolunu tutar vatandaşın yerine. Çünkü genelde bizde nedir? Ben sana uygun bulmuyorum, ben bunu istiyorum, ben bunu istemiyorum diyor idare sorumsuzca. Vatandaş da mecbur kalıyor, mahkemenin yolunu tutsun. Burada roller değişiyor ve diyor ki aslında bu yasa, Ombudsmanlık Kurumu bir idari yaptırım ortaya koysun. Bu idari yaptırımdan mutlu olmayan idarenin ilgili kişisi de mahkemenin yolunu tutsun. Dolayısıyla rolleri burada değişelim. Burada elbette günün sonunda bunu bir şekilde ortaya koyan, hukuka, iyi idareye doğru davranmayan kişi hem mali sorumluluğunu hem de idari sorumluluğunu bir şekilde çekebilsin. Bunu önemsedim. Bu bir elbette önermedir, tartışılmaya açıktır. Ancak hani her hafta hazır olan yasa gelecek ya önümüze. İçine belki de böyle bir tartışma maddesini, olur olmaz başka uzman, bu konuda çok daha uzman kişiler var. Bu maddenin de bizim bu tırnak içinde çağdaş demokrasimizde tartışılması gerekliliği konusunda bir iddiam var. Bunu lütfen dikkate alın. Şimdi raporlara baktığımda sanki bu yıl biraz daha azalan bir başvuru gördüm. Geçen 6 aylık rapordan bu 6 aylık rapora gibi. Bunun iki sebebi tabii olabilir. Birincisi mümkün değil. Yani idarenin yapmış olduğu ihlalleri düzeltmesi mümkün değil. Ha şöyle mümkün. İdare en başta söylediğim gibi bütün kamu alanlarından çekildiği için artık insanlar kamuyla muhatap olmuyor. Özel şirketlerle muhatap oluyor. O anlamda da çok da fazla idareyle muhatap olmayan vatandaş idareden bir şey beklemediği için orada duruyor. Ama iki, Etkenlik alanının bir şekilde sorgulanması daha büyük bir zarar verir ombudsmana. Dolayısıyla etken olduğu, etkin olduğu, idare üzerinde yapmış olduğu çalışmaların bir şekilde sonuç alıcı olduğu görülmeli toplum tarafından. Bunun altını çizeyim. Komitede bunu konuştuk. Elbette her gün radyoya, televizyona çıkmaktan bahsetmem. Bunu da anlarım. Ama toplumun bu kuruma başvurmasının güvenilir bir şey olduğunu, sonuç alıcı bir şey olduğunu ve hem mali yönden çok böyle zorlayıcı bir şey olmadığını hem de mahkemeden belki de çoğu zaman daha hızlı sonuç alabileceğini anlatmak, aktarmak lazım. Bu alanda da gerekli desteği neyse bu kuruma vermek lazım diye düşünüyorum. Bu ülkede günlerdir konuşuyoruz. Çok ciddi insan hakları ihlalleri var. Çok ciddi insan hakları ihlalleri. Ve bu konularda evet yine yasal altyapı uygun olmadığı için bu konularda ombudsman hareket edemiyor fazlasıyla. O yüzden örneğin dün itibariyle birçok rapor geldi elimize. Bu memlekette olan insan hakları ihlallerine ilişkin. Her alanda, her alanda. Çocuktan yabancı çalışanlara, işçilere, kadınlardan cezaevi koşullarına, her alanda çok ciddi idarenin yapmış olduğu ihlallerden ya da yapmamış olduğu sorumluluklardan ötürü birçok insan hakkı ihlali var. Bu alanı da belki de ombudsman lehine genişletmeli. Elbette bunu sadece alan olarak değil, bunları denetlemesi, bunlarla alakalı raporlama yapabilmesi için de o en başta söylediğim hem çalışan desteğini, hem de mali desteği, hem de fiziksel alan desteğini vermekle mükellef olan bir meclis ve hükümet olduğunu söylüyorum. Buradan geri durmayalım. Yani bugün bütçe tamamdır diyor, evet Ombudsman kurumu. Tamamdır, bize yeter diyor. Bence yetmemeli. Yetmemeli çünkü ortaya bir şekilde daha büyük projeler koymalı, talep edilmeli. Bunu da vermedikleri için bir şekilde idareden şikayet edilmeli. Bu bizim gerçeğimiz olmalı. Çünkü daha iyisini, daha fazlasına ihtiyacımız var bugünkü koşullarda. Dediğim gibi bu alanda İyi yönetimin açık ve hesap verebilir olma halinin derhal güçlendirilmesi, raporların sonucunun bir şekilde etkin olabilmesi, hala mecliste geçen günlerde tekrar bahsedildi ama Dilekçe ve Ombudsman Komitesi'nin oluşturulmamış olmasının büyük bir açık olduğu, çünkü çeşitli denetim yollarını, idare üzerindeki çeşitli denetim yollarından da biriydi Dilekçe ve Ombudsman Komitesi. Ayrıca orada gelen raporların görüşüldüğü ve değerlendirildiği bir alandı. Parlamenter demokraside bunu çalıştıramayan bir yapı var bugün meclis içerisinde. Meclis bütçesi konuşulurken bunun hallolacağı konusunda bir yine söz verildi. Göreceğiz bütçe çalışmalarından sonra. Umut ederim ki derhal bu mesele gündeme gelir ve bu konu artık konu olmaz ve vatandaşın ortaya koyduğu talepler burada da tartışılabilir. O anlamda toparlayacak olursam, yani bizim tabii oy birliğiyle geçen bir bütçedir bu. Dediğim gibi biz bağımsız denetçi kurumlara çok önem veriyoruz. Onların güçlenmesi, onların bir şekilde daha etkin olabilmesi için çalışmaların sürdürülmesi ve asla yetmemesi gerektiği konusunda da bir tavrımız var.
Ama başka konuşmacı var mı?
Bu anlamda hem insan
Ongun Bey, başka konuşmacı yoktur değil mi?
hakları boyutlarıyla denetleme yapabilecek, hem diğer söylediğim bütün alanlarda en azından daha etkin ve yaptırım haklı olabileceği bir alanı ombudsmana vermenin parlamentonun sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. O anlamda da bütçeniz hayırlısı olsun. Umarım ki daha etkin, daha verimli denetimler kurgulanabilir. Teşekkür ederim.
Oy birliğidir.